Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda içindekiler tablosunun nasıl yapıldığını anlatacağız. Evet arkadaşlar, içindekiler tablosu ile başlıklarımızı sayfa numarası ile bir yerde toplama imkanı buluyoruz. Bu sayede istediğimiz konuya daha rahat erişebiliriz. Kontrole basarak fare ile istediğimiz sayfaya gidebiliriz. Aynı şekilde tablomuzu güncelleştirebiliriz. Şimdi uygulama kısmına geçelim arkadaşlar. Evet, metnimizi aldık. Şu anda karşımızda BÖTE diye bir metnimiz var. Bunun içindekiler tablosunu oluşturacağız. Evet, bunu önce ne yapıyoruz? Başlıklarımı, e, stillerden başlıkları ayarlıyoruz. Tek tek seçiyoruz arkadaşlar. Mesela BÖTE ne olsun? Başlık bir olsun. En büyük başlığımız. Daha sonra bölümün tarihine geliyoruz. O da başlık iki olsun. Çünkü BÖTE'nin altında olacak. Bunlar hepsi aynı başlıklar. O zaman bölümün amacı da başlık iki olacak. Sonra bu da başlık iki olacak. Evet, bu da başlık iki olacak. Bunu başlık üç yapalım arkadaşlar. Hiyerarşi bir şekilde onun altına gelecek. Başlık iki olsun bu da. Evet. Başlıklarımızı stiller şekilde yaptıktan sonra başvurulara geliyoruz arkadaşlar. Başvurular sekmesinde içindekiler tablosuna geliyoruz. Burada istesek bunları otomatik şekilde seçebiliriz ama biz içindekiler tablosu diyoruz. Kendimiz bir şey ayarlayacağız. Buradan sekme öncüsüne geliyoruz. Çizgi şeklinde olsun. Düz çizgi. Daha sonra e, düzeyleri arttırabiliriz arkadaşlar. dört olsun mesela. Ondan sonra biçimleri değiştirelim. Klasik olsun. Zarif olsun mesela. Bakalım ne çıkıyor. Evet, bu şekilde daha güzel. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tablomuzu oluşturmuş bulunuyoruz. Peki tablomuzu nasıl güncelleştiririz? Evet, gelelim metinden aşağıya. Mesela şuradan aşağı gelelim. Şuraya yeni bir başlık ekleyelim. Ne diyelim mesela? Bölümün geleceği. Evet, başlığımızı seçiyoruz. Bunu yine başlık iki yapalım mesela arkadaşlar. Hiyerarşiye göre. Geliyoruz. İçindekiler tablosuna çift tıklıyoruz. Şöyle hepsini seçtikten sonra bir dakika, başvurulara giriyoruz. Tabloyu güncelleştir diyoruz arkadaşlar. Bunu bütün tabloya uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi bölümün geleceği burada yer almış oldu arkadaşlar. Böylece ne yaptık? Tablomuzu güncelleştirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.